Yüksek ROAS nasıl elde edilir? Sadece Meta tarafında yapacağımız optimizasyon, düzenleme, ayarlar ile mi elde edilir yoksa web sitesinde sunacağımız tekliflerle mi? İşte bugün bu sorunun cevabını beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi zaten görselden de gördüğünüz gibi arkadaşlar kafanızda bir şeyler şekillenmeye başlamıştır. Hadi gelin bu konuyu sizlere detaylı bir şekilde anlatalım arkadaşlar. Şu an ekrandaki resmi görüyorsunuz. Burada diyelim ki potansiyel bir müşteri kreatifimizden, videomuzdan etkilendi. Web sitemize gitti. Ürünleri sepete ekledi ve alışveriş yapacak. Zaten potansiyel bir müşteri var arkadaşlar. Alışveriş kısmına geldiyse bu müşteri bizim için değerli bir müşteridir. Bakın birçok işletme bunu kullanamıyor maalesef. Bunu kullanmıyor. Kullananlar da gerçekten çok yüksek ROAS'lar elde ediyor. Şimdi zaten potansiyel bir müşteri var. Değerli bir müşteri var. Web sitemize çektik, sepete eklettik, alışveriş başlattı. Girdi, artık ödeme kısmını yapacak. Biz burada sepette ona bir teklif daha sunuyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bu şapka 400 TL yerine sana özel 200 TL. Hemen sepete ekle diyoruz arkadaşlar. Zaten bu müşteri satın alacak. 3 tane ürün seçmiş. Bunu da sepete eklemekten çekinmiyor ve sepete ekliyor. Ekstra olarak bir ürün daha satmış oluyoruz arkadaşlar ve ROAS'ımız yüksek çıkıyor. Biraz daha fazla ciro elde etmiş oluyoruz. Arkadaşlar bu teklif stratejisini mutlaka kullanmalısınız. Yani sizin bu sunacağınız özel teklifte gerçekten bir indirimin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani görüntü olsun diye işte 400 TL'den 200 TL'ye düştü mantığıyla hareket ederseniz zaten başarısız olursunuz. Müşteri gerçekten bu teklifin kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu anlamalı. Müşterimiz bizden başka ürünler de satın alıyor. Biz buna ekstra bir kargo ücreti ödemiyoruz bu çıktığımız ürüne ve bu ürünü biz satarken arkadaşlar ekstra bir reklam ücreti, reklam maliyeti de çıkmıyoruz. O yüzden avantajlıyız. Yani indirim yapabiliriz arkadaşlar. Mutlaka indirimi müşteri hissetmeli. Yani bu fırsatın kaçırılmayacak bir fırsat olduğunu anlamalı arkadaşlar. Yoksa zaten başarısız oluruz. Zaten siz bu teklifi sunduğunuzda ekstra bir kargo ücreti vermeyeceksiniz. Ekstra bir reklam maliyeti olmayacak. Sadece ekstradan bir ürün daha satmaya çalışıyoruz ve bu ürünü satabilirsek, müşteri gerçekten ikna olursa bizim ROAS'ımız yüksek çıkacak arkadaşlar. Bu teklif stratejisini kullanan işletmeler gerçekten çok yüksek ROAS'lar elde ediyor. Zaten tüm web sitelerde, tüm altyapılarda mevcut diyebiliyorum. Yani İKAS'ta var. Ya bu teklifi İKAS'ta yapabiliyoruz. Shopify'da yapabiliyoruz. Shopier'de var mı yok mu emin değilim. Bilen arkadaşlar yoruma yazsın. Bence Shopier'de de vardır. Tam emin değilim. Uzun zamandır Shopier kullanmıyorum. Eskiden yoktu diye hatırlıyorum. Shopier kullanan arkadaşlar varsa içinizde yorumlara yazsın. Bence Shopier'de bile bu teklif vardır arkadaşlar. Yani tüm altyapılarda böyle bir fırsatımız varken bunu işletmeler neden kullanmaz? Yüksek ROAS elde etmenin tek yolu bu arkadaşlar. Tabii ki de Meta tarafında, reklam tarafında da düşük maliyetlerle satış aldığımızda ROAS'ımız elbette yüksek çıkacak. Ama senin ROAS'ın atıyorum 8 ise bunu yaptığında 8,5-9 olacak. ROAS'ını yükseltmiş olacaksın. Mutlaka bu teklif stratejisini kullanalım arkadaşlar. Bakın bu teklifler, bu teklif stratejileri çok önemlidir arkadaşlar. Yani bunları kullanalım abi lütfen. Bakın ben o kadar fazla kişiyle çalıştım ki, çok fazla işletmeyle çalıştım.
Yani 20 kişiden 2 kişi belki zor uyguluyordur bu teklifleri, stratejileri. Söylüyoruz, anlatıyoruz, anlamıyorlar. Bunu mutlaka uygulayın. Geldik şimdi arkadaşlar bir önemli diğer konuya.
Uğur Akkaya, YouTube kanalının dijital reklamlarına yönlendiriliyorsunuz.
Bu arada bilginiz olsun arkadaşlar, reklam danışmanlığı veriyoruz. Çok uygun fiyata, uygun fiyattan hizmet sağlıyorum. Reklam danışmanlığı veriyorum. Bilgi almak isterseniz WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında WhatsApp numaram var. Buradan benimle iletişime, ürünlerimizi paketlerken, kargolayıp gönderirken bir kartvizit katalım için arkadaşlar. Burada minnettarlığımızı belirtelim. Teşekkür edelim. Oraya WhatsApp destek hattımızı ikonla beraber yazalım. Instagram kullanıcı adımızı yazalım. Bu bilinirliğimizi arttıracak arkadaşlar ve sadık müşteri kitlesine ulaşmış olacağız. Güzel bir arkalı önlü kartvizit arkadaşlar. Yani tanesi 1-2 TL'ye falan geliyor. Gidin bastırın abi, 300 tane 500 tane bastırın. Her siparişin içine koyun gönderin. Koyun gönderin arkadaşlar. Minnettarlığınızı belirtin. WhatsApp destek hattınızı yazın. Kullanıcı adınızı yazın arkadaşlar. Ve bir süre sonra bu müşteriler sizin sadık müşterileriniz olacak arkadaşlar. Bir gün arkadaşlar benim reklam danışmanlığı yaptığım arkadaş, abi reklamları durduralım ameliyat olacağım dedi. Ve reklamları biz komple durdurduk arkadaşlar. Bu arkadaş ameliyat olana kadar açmayı düşünmüyorduk yani, çıkana kadar, taburcu olana kadar açmayacaktık. Reklamları durdurduğumuz halde günde sürekli 5 tane 4 tane sipariş gelmeye başladı arkadaşlar. Reklamlar kapalı olduğu halde sürekli siparişler gelmeye devam etti. Çünkü sadık bir kitlemiz oluştu bizim ve onlar sipariş vermeye devam etti arkadaşlar. Bunlar önemli hususlardır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu işi gerçekten yapmak istiyorsanız her şeyi layığıyla yerine getirmeniz gerekiyor güzel kardeşlerim. Yoksa işin sonunda, filmin son sahnesinde başarısız olacaksınız. Belki zarar edeceksiniz. Elinizdeki ürünler patlayacak, satılmayacak, elinizde kalacak. Bunları mutlaka uygulamanız gerekiyor güzel kardeşlerim. Bunlar çok küçük detaylar gibi gözükebilir ama çok önemli detaylardır. Bunları mutlaka uyguluyoruz güzel kardeşlerim.